Türkçesi de Canlı Ağaç Müzesi. Siz şimdi Canlı Ağaç Müzesi'ne geldiniz. Peki hiç müzeye giden var mı? Müze nedir? Vardır tabii ki. Onu hemen söyleyelim. Ağaçlar, ağaçlar, ağaçlar canlıdır. Tamam mı? Su vermezsek ölürler. Suya ihtiyaç duyarlar. Topraktan besinlerini alırlar. Şimdi ben sepetimize birkaç tane
Alanlar geri gidiyor şimdi.
birkaç E, arboretumların işlevlerinden bahsedecek olursak, okul öncesi eğitimden başlamak üzere ilk, orta, lise, lisans ve lisansüstü eğitime kadar tüm öğrencilere canlı bir laboratuvar görevi e, sunmak, ziyaretçilere odunsu bitkileri yetişme alanlarında tanıtmak, çevre koruma bilincinin gelişmesine e, katkıda bulunmak amacıyla kurulmuş kültürel, e, kültürel varlıklar olarak e, tanımlayabiliriz işlevlerini arboretumların. E, arboretum e, alanı iki yüz altmış dört bin üç yüz yetmiş metrekare, yani yirmi altı hektardan fazla bir alanı e, kapsıyor.
E, bu alanda yirmi dört taksona ait beş bin beş yüz dört adet ağaç, on sekiz taksona ait bin dört yüz seksen iki adet, e, çalı ve dört taksona ait de yüz beş sarılıcı bitki olmak üzere toplamda yedi bin doksan bir adet odunsu bitki bulunmakta alanımızda. E, Balkan Arboretumu'nun amacı Trakya bitki örtüsünü, e, burada toplamak ve ziyaretçilerimize, e, İğneada'ya gitmeden, Ganos'a gitmeden, Keşan'a gitmeden, Gelibolu'ya gitmeden bu örnekleri toplu olarak buralarda anlatabilmek, sunabilmek, gösterebilmek. Amacımızın, e, amaçlarımızdan biri de bu. Okul öncesi öğretimden başlamak üzere tüm eğitim kademesindeki öğrencilere canlı bir laboratuvar alanı ve eğitim alanı olarak, e, kuruldu. Yine aynı şekilde çevre koruma bilincine katkıda bulunmak, doğada, doğaya uygun yaşayan, sosyal sorumluluğu gelişmiş, doğadan aldığını doğaya, e, veren bireylerin gelişimine katkıda bulunmak olarak, e, belirlenmiştir merkezin misyonu. Peki, e, kurulan merkezin hedefleri arasında insanların doğaya ve çevreye olan ilgisinin arttırılması, şehir ortamında doğal, e, yaşamalarının sağlanması, çocuklara, gençlere, yetişkinlere doğada eğitim vererek doğa, insan ve koruma kullanma etkileşiminin güçlendirilmesi suretiyle doğa bilincinin oluşturulması bulunmaktadır. Bu amaçla biz eğitimin her kademesindeki çocuklara ve gençlere doğa ve çevre eğitimleri vermekteyiz.